Herkese selam. Yeni Ryzen yedi bin serisi işlemciler ve A M beş soket anakartlar yavaş yavaş hayatımıza girmeye başlıyorlar. A M beş soket ilk anakart incelememizde üst seviye bir model olan GIGABYTE X altı yüz yetmiş E AORUS Master oldu. A M beş soketle birlikte X altı yüz yetmiş E yonga setinin bizlere neler sunduğuna bu incelemede her detayıyla bakacağız. Ürünü bize inceleme için gönderdiğinden dolayı da Gigabyte'a teşekkür ederek hemen kutu açılışıyla incelememize geçelim. Kutu bize gelirken yaptığı yurt dışı yolculuk aşamasında maalesef çapraz açıdan bir darbeye maruz kalmış ve anakart üstündeki pasif soğutucu da bu darbeden nasibini almış. Az sonra göreceksiniz. İlk A M beş soket anakart kutumuzu da hayırlısıyla açmış olduk nazar boncuğuyla. Şöyle poşetinin üstünden bir ekrana gelsin ama hemen anakartla ilgilenmeyeceğiz tabi. Önce kutu içeriğinde neler var onlara hızlıca bir bakacağız. Aorus çıkartmaları kutu içinde ilk sırada yerini almış. Onun altında minik Aorus logosu var ve diğer GIGABYTE anakart modelleri hakkında bizi bilgilendiren bir doküman yer almakta. Alt kutuda sağ ve sol tarafa aksesuarlar konumlanmışlar. Komple kutuyu çıkartıp şöyle hepsine bir bakalım. R G B uzatma kablosu, G konektör adreslenebilir R G B kablo, Wi-Fi antenleri, SATA kablolar, kablo toplayıcılar ve termistör kablo gibi aksesuarlar kutu içeriğinden çıkmakta. Sizin aldığınız modelden anakartın kitapçığı da çıkacak tabii ki. Şimdi anakartı torbasından çıkartalım ve kendisine yakından bakalım. Gri ve siyah renklerin hakimiyetinde bir canavar var karşımızda. Hakikaten tasarım olarak harika durmakta. Tabii az önce bahsettiğimiz şu darbe olayı anakartın dediğimiz gibi nazar boncuğu olmuş. Bu darbeye sebebiyet veren arkadaşa da buradan en derin sövgülerimizi iletelim. Onun haricinde dediğim gibi tasarım olarak bayağı hoşuma gitti kendisi. Yeni soket kısmını da görmektesiniz. Birazdan ayrıntılı şekilde bakacağız ve X beş yüz yetmiş S'lerle birlikte eski anakartlarda Güney Köprüsü diye adlandırdığımız noktadaki fandan da X altı yüz yetmiş E yonga setiyle birlikte de yine eser yok. O bölgede dev bir pasif soğutma yer almakta. Arka kısım base plate'e sahip, bu kadar üst seviye bir anakartta bunun olması çok iyi olmuş. Hem dış etmenlerden gelen zararlara karşı anakartı korumakta hem de soğutmaya dolaylı olarak da katkısı var. E tabi keşke daha alt modellerde de görebilsek ama maliyeti de arttıran bir şey bu. O halde yeni anakartın faz yapısıyla teknik incelememize başlayalım. GIGABYTE X altı yüz yetmiş E AORUS Master ikiz on altı artı iki artı iki dijital V R M tasarımına sahip. Bu on altı fazın her biri yüz beş amper güç aşamasından oluşmakta. İki faz S O C için yani C P U'nun entegre G P U performansı ve bellek kontrolü için, iki fazla M I S C yani C P U özellikli P C I hattı için kararlı güç sağlamakta.
Bu dört fazsa her biri doksan amperden oluşan güç aşamalarına sahipler. Bu güç tasarımının amacı maksimum Precision Boost Overdrive performansını sağlamak için, yani işlemci serin kaldıkça ihtiyacı olan gücü fazlasıyla alabilmeli ki daha yüksek hızlara erişebilsin. Tabi bunun yanında overclock için de mükemmel bir avantaj dememize sanırım gerek bile yok. Böyle bir faz yapısıyla yedi bin serisi herhangi bir işlemcinin ihtiyacı olan güç de fazlasıyla karşılanabilecek. sekiz katmanlı iki kat bakır P C B ile de P C I beş için en düşük kayıp hedeflenmiş. C P U için iki tane sekiz pin güç girişi bulunmakta. Zaten böyle bir faz yapısına sahip anakartın iki tane sekiz pin güç girişi olması da son derece doğal. Peki faz yapısını bu kadar övdük ama soğutma sistemi nasıl, ona da bakalım. Çünkü soğutma sistemi yeterince iyi olmazsa bu faz yapısının da pek bir önemi kalmaz. GIGABYTE da burada diyor ki böyle hiçbir şekilde kısılmamış bir anakart yaptık. İhtiyacınız olan gücü tamamen vermeye amaçladık. Tüm bunları sadece işlemci içinde değil, yani chipset ve S S D kararlılığında düşük sıcaklıkları sağlamak için yaptık diyor. O yüzden de anakarta devasa bir soğutma sistemi eklediklerini söylemekteler. Gördüğünüz gibi alüminyum giriş çıkış kapağından nanokarbon kaplamalı Fins Array üç pasif soğutmaya kadar on iki watt meter Kelvin termal petlerden sekiz milimetre mega ısı borusu kaplamasına kadar soğutma sistemi bayağı gelişmiş yapıda. Tabi bizim elimizdeki anakarta böyle bir hasar imzası bırakılmamış olsaydı çok daha iyiydi. Ama yapacak bir şey yok. Bunlar dışında eski Güney Köprüsü'nün olduğu yerdeki pasif soğutmanın devliğini de görmektesiniz. M iki S S D'lerin soğutma sisteminden bahsederken bu kısma daha detaylı şekilde bakacağız. Belleklere gelelim. Toplam yüz yirmi sekiz gigabayt RAM desteği bulunmakta. dört adet RAM slotu tamamen zırhlı yapıdalar ve Aorus altı bin dört yüz megahertz'e kadar profillerle uyumluluk sağlayan test edilmiş ve kanıtlanmış bir platform sunmakta. Bu performans artışını elde etmek için, yani RAM'lerinizi bu hızları destekliyorsa RAM'leriniz bu hızlara çıkmak için yapmanız gereken bellek modüllerini A M D Expo veya Intel X M P özellikli anakartlarda bu özelliklerden kendi oluşturmak istediğiniz profile uygun olanını açarak kullanmak. Aynı zamanda düşük gecikme desteği ve yüksek band genişliği desteği bu anakartta sunulmakta. Böylece daha iyi genel bellek performansına ulaşmak için daha düşük bellek gecikmesi ve daha yüksek bellek band genişliği elde etmek için de istediğiniz ayarları yapılandırabileceksiniz. Bu da önemli yeniliklerden biri. P C I slotlara bakalım şimdi de toplam üç tane P C I slotumuz var. En üstteki slot zırhlı yapıda, diğerleri zırhlı yapıda değil. Üstteki slot işlemciden P C I beş destekli ve X on altı hızında çalışmakta. Altındaki slot Yonga setinden P C I dört destekli ve X dört hızında çalışmakta. En alttaki P C I Express X on altı slotuysa yine Yonga setinden destekli ama P C I üç olarak çalışmakta, P C I dört değil.
Ve bu slot eğer kullanılırsa SATA üç portlarından dört ve beşinci portlarla aynı veri yolunu kullandığı için bu ikisi devre dışı kalacaklar, onu da söyleyelim. Aynı zamanda çoklu ekran kartı kullanmak isterseniz A M D Crossfire desteği de var. Bunu oyunlar için yapan hala kaldı mı? Tabii orası ayrı bir muamma. Geldik depolamaya. Önce M iki S S D'ler üstündeki bu devasa soğutucuları bir gösterelim. M iki A slotu, yani en üstteki slot yirmi beş yüz on boyutlara kadar M iki S S D'yi desteklediği için oldukça uzun ve büyük bir pasif soğutucusu var. Bu soğutucu tabii ki termal pad'le de hem alttan hem üstten desteklenmiş. Yalnız M iki S S D montajı yaparken bu termal pad'ler üstündeki jelatinler unutulmakta. Yani bunları kesinlikle sökmeyi unutmayın arkadaşlar. Montajı bu alt ve üstteki jelatinlerden kurtulmuş şekilde yapın mutlaka. Alttaki M iki S S D'lerin hepsi yirmi iki yüz on ile yirmi iki seksen boyutlardaki M iki S S D'leri destekliyorlar. Alt kısmında tabii ki soğutucusu dev gibi üç M iki S S D birden bu şekilde soğutulmakta. Hepsi yine tabanda ve tavanda termal pad destekliler. Yan taraftaki pasif soğutucuya vidalanan bu dev soğutucu M iki S S D'lerinizi oldukça serin çalışmasında tabii ki etkili rol oynayacak. Üstteki iki M iki slotu işlemciden P C I beş destekliler. Yani P C I beş destekli M iki S S D'ler bu slotlardan birine takılacak. Alttaki iki M iki slotuysa yonga setinden P C I dört destekler. Tüm slotlar X dört hızında çalışmakta. Bununla birlikte altı adet SATA altı gigabit per second portu da yer almakta. Hem SATA aygıtlarla hem de N V M E S S D'lerle RAID sıfır, bir ve on destekleri de sunulmakta. Ve giriş çıkış portlarına bakalım şimdi de sol tarafta küçük Q-Flash Plus tuşunu görmekteyiz. Onun hemen yanında Wi-Fi altı E sekiz yüz iki on bir A X ve Bluetooth beş nokta üç AORUS anten girişleri konumlanmış. Anten girişlerinin yanında entegre G P U ile kullanacaklar için bir adet DisplayPort bir nokta dört bağlantı ve bir adet H D M I iki sıfır bağlantı konumlanmışlar. Hemen yanlarında iki tane U S B iki portu yer almış. Onların altında DisplayPort alt moduyla birlikte bir tane U S B üç nokta iki Gen iki tip C bağlantı yerleşmiş. Üst çaprazında U S B iki portların yanında U S B üç nokta iki Gen iki portlar yerleşmişler. O portların altında bir adet U S B üç nokta iki Gen iki çarpı iki tip C bağlantı yerini almış. Yanlarında asker gibi sıralanan dört tane U S B üç nokta iki Gen bir tip A portları var. Onların sağında iki buçuk G Ethernet bağlantısı ve altlarında yine U S B üç nokta iki Gen iki portlar konumlanmış. En sağ tarafta ise optik ses çıkışı ile birlikte diğer ses bağlantıları yerlerini almışlar. Anakart Hi-Fi audio ses desteğine sahip ve A L C bin iki yüz yirmi kodek ses yongası var. Audiophile sınıfı kapasitörler yani Wima ve Fine Gold kapasitörler stüdyo kalitesinde bir deneyim sağlamak için de ve genel ses sistemine de güç sağlamak için de kullanılmaktalar.
Kendileri bu anakartta yerlerini almışlar. Ses konusunda zaten anakartlar yıllardır çok yol kat etti. Bu konuda da kendisinden beklediğinizi vereceği kesin. Şimdi tüm çevre bağlantılara bir göz atalım. Bakalım yeni anakartımızda neler var. İki tane sekiz pin C P U güç girişi olduğunu zaten göstermiştik. Sol tarafta toplam on adet P W M D C fan başlıklarından üçünü görmekteyiz. C P U Opt sistem fanı ve pompa başlığı bu noktaya konumlanmışlar. Yanlarında on iki volt C P U L E D R G B bağlantı yer almış. En sol tarafta yine on iki volt R G B bağlantı ile birlikte adreslenebilir R G B bağlantısı sırayla yerleşmişler. Sol tarafa devam ediyoruz. Hata kodu ekranı bu kısımda yer almış ki bu ekran bazen hayat kurtarmakta. Onun üstünde uzay montaj için açıp kapatma düğmesi yerleşmiş. Bu da çok işe yarayan bir düğme. Altlarında yirmi dört pin A T X ana güç konektörü yerleşmiş durumda ve onun solunda iki tane sistem fanı konumlanmış. Üst tarafta U S B tip C üç nokta iki çarpı iki konektörü bulunmakta. Alt kısımda ekran kartını sökmek için bir düğme ve altında debug L E D konumlanmış. Sol tarafta da ses sensörü bağlantısı yer almakta. Hemen yanına altı adet SATA portları konumlanmışlar ve SATA portlarının yanına da iki tane sistem fanı yerleşmiş. Onların solunda ise farklı kullanıcı senaryoları için BIOS'taki diğer işlevlere yeniden yapılandırılabilen, yani çok işlevli bir sıfırlama düğmesi bulunmakta. Alt sağ tarafta kasa ön panel güç bağlantıları yerlerini almışlar. Onların yanında iki tane U S B üç nokta iki Gen bir konektörü ile iki tane U S B iki konektörü konumlanmış. Sol tarafta üç tane sistem fanı yan yana yer almış durumdalar. Onların yanında T P M C P I kartı bağlantı noktası ve sol tarafta yine on iki volt R G B bağlantısıyla adreslenebilir R G B bağlantısı yer almış. En sol tarafta da ön panel ses bağlantısı yerleşmiş durumda. Evet, anakart üzerindeki her detayı didik didik ettik, etraflıca her şeyi gösterdik. Peki A M beş platformuyla hayatımıza neler girdi ona da bir bakalım. Yepyeni Zen dört C P U çekirdekleriyle I P C ve mimari alanda iyileştirmeler oldu. altı nanometre giriş çıkış kalıbıyla yepyeni T S M C beş nanometre işlemcilerle tanıştık. A M beş platformuyla L G A bin yedi yüz on sekiz soket giriş yaptı. Artık pinler anakartın üstünde ve güç olarak da çok daha gelişmiş şekilde. D D R beş RAM'ler artık yeni nesilde standart olmaya doğru gidiyorlar. A M beş platformunda D D R dört RAM olmayacağı açıklanmıştı bildiğiniz gibi. X altı yüz yetmiş E yonga seti ile birlikte P C I beş grafik kartı desteği de yeni tanıştığımız gelişmelerden. P C I beş grafik kartları ne zaman standart olur tabii, ona biraz daha süre var. İşlemciye özel yirmi dört P C I beş hattı yine büyük yeniliklerden biri. yüz beş yüz yirmi watt T D P'ler görmeye başlayacağız. Üst sınır aralığı da yüz yetmiş watt olacak. on dört adede kadar Super Speed U S B bağlantısı olabilecek. U S B portların önemi büyük tabii ki ama hızlı olmalarının önemi daha da büyük. İşte bunlar yeni nesil yonga setiyle birlikte hayatımıza giren en önemli yeniliklerden bazılarıydı.
Ekranda anakartın tüm sıcaklık değerlerini de şu an yaptığımız testlerde görüyorsunuz. Sıcaklıklar Gigabyte'ın bu seviye anakartlarında bizi şaşırtmayacak derecedeydi. Yani kendisinden beklediğimizi yine bize verdi. Önceki AORUS Master serisi incelemelerimizde de Gigabyte'ın anakartlarından memnun kalmıştım. Yine ortaya aşmış bir anakart çıkartmışlar. X altı yüz yetmiş E ve X altı yüz yetmiş arasında ne gibi farklar var deniliyor mesela, onu da hemen söyleyelim. Faz yapılarının farklı olmasıyla birlikte aynı zamanda yine Gigabyte üzerinden örnek verirsek, mesela X altı yüz yetmiş E Aorus Extreme'de ana ekran kartı için P C I beş desteği ve dört tane M iki içinde P C I beş desteği bulunmakta ama X altı yüz yetmiş E Master'da yine grafik kartı için bir tane P C I beş desteği varken M iki S S D'ler için iki tane P C I beş desteği var. Fakat X altı yüz yetmiş Aorus Elite A X anakartta grafik kartı için de P C I beş desteği yok. P C I dört desteği var ve sadece bir tane M iki S S D için P C I beş desteği var. Yani aşağıya doğru inildikçe özellikler her markada olduğu gibi biraz kırpılmış şekilde oluyor ama elbette X altı yüz yetmiş yonga seti de oldukça iyi. Detayları zaten önümüzdeki günlerde daha fazla açıklayacağız. Anakart incelemelerini izlerken artık kendinize ve bütçenize hangisi uygunsa bunun kararını kendiniz verirsiniz hangisini alacağınıza. Umarım bu incelemede beğendiğiniz bir inceleme olabilmiştir. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.